Bir hayvanın hayatını kurtarmak için yasaları çiğner miydiniz?
Hayvanın hayatını kurtarmak için yasaları çiğner miydim? Nasıl bir yasa çiğnediğime göre değişir.
Antarktika'da penguen gözlemi için bulunan BBC ekibi 50 penguenin bir çukurda mahsur kaldığını görüyor ve yiyecek hiçbir şeyin olmadığı, güneş görmeyen bu çukurda dondurucu soğuk yavaşça
Yazık la. Bunlar var ya, ısırasım geliyor. Çok tatlı piçler ya.
penguenleri öldürüyor. Ancak yaban hayatına herhangi bir müdahalenin yasak olması ekibin yardım etmesini engelliyor.
Bloody hard to watch.
Tam o sırada penguenlerden biri gagasını kullanarak tepeyi aşıyor ve ekipler diğerleri de onu takip ederek kurtulur diye düşünüyor. Ancak 2 gün sonra çukurda yalnızca soğuktan hayatını
Yazık la.
kaybeden yavrular ve yas tutan anne babalar kalıyor. Diğerleri de son enerjileriyle çocuklarını sıcak tutmaya çalışıyor.
Yazık lan.
Ama ekip artık dayanamıyor ve ilk kez bir belgesel ekibi işten atılma pahasına olaya müdahale edip bir yol kazıyor. Hızlıca yolu takip eden
<laughs> Çok tatlı la.
penguenler de tek tek kurtulup gün ışığına kavuşuyor. Peki sizce bu yaptıkları doğru muydu? Bir hayvanın
Yaptıkları doğru muydu bilemeyiz. Arkadaşlar, doğanın bir kanunu var. Şimdi gerçekçi olalım. Doğanın bir kanunu var. O hayvanların orada ölmesi gerekiyorsa bozmak mı doğru, bozmamak mı doğru? Bilemeyiz. Bence çok tartışılmaya açık bir konu. Doğa burası abicim. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Abi ben yardım ederdim. Ama benim yaptığım şey doğru mudur? Orasını bilemem.